Bak Yusuf Bey oğlum, sen bizi anlamıyorsun. Biz ömrü billah hayatımızda bu Kadir'i böyle görmedik. Delirmiş adam, delirmiş diyorum sana ya. Bunun anasına bir şey olursa bu bizi yaşatmaz. Hem zaten bu Kenan'dan, abisinden ötürü bize hıncı var. Yani bir, bir bahaneye bakar, bir kıvılcıma bakar.
Vallahi billahi aynen. Yani Yusuf Bey adam bir geldi. Yani e, şimşek atıyor. Gözleri alev alev diyor. Vallahi bizi öldürecek sandım. Çok korktum ya.
Peki, ne de yani benden tam olarak ne istiyorsunuz ben onu anlamadım.
Yusuf Bey oğlum, demin anlattık ya. Bizi koru, sakla, kaçır artık ne, ne yapacaksan bize sahip çık yani. Bak vallahi bu işin şakası yok. Bu Kadir üç tane mezar kazar. Onu ayrı, bunu ayrı, beni ayrı gömer diyorum anası ölürse.
Yusuf Bey yani artık ne bileyim bizi yanına mı alacaksın? Koruma mı tutacaksın? Bir şey yap yani.
Koruma vereyim size.
He.
Ayrıca siz bu karacaları niye bu kadar büyütüyorsunuz ki? Yani ne yapabilir en fazla? Kadın komada zaten.
Yusuf Bey oğlum anlamıyorsun. Aşiret bunlar, aşiret. Gözünün yaşına bakmaz, alnının şavkından vurur ya.
Yani Zehra kendi elini kirletmez zaten, değil mi?
Bunlar manyak.
Aşiretine yaptırır ne yaptırıyorsa.
Bu ne ya? Ne adresi bu?
Yusuf'un güvenli evlerinden birinin adresi. Değil mi Yusuf'cum?
Öyle. De. Sen nereden biliyorsun?
E biz artık karı kocayız ya seninle. Gizli saklı yok aramızda, öyle değil mi?
Öyle.
Hem sen bana bir söz vermiştin. Annemle babamı her ne olursa olsun koruyacağına dair.
Faruk arayın size detayları versin.
Ha, görüyor musun Cengiz? Yine ne varsa insanın kendi evladında var.
Aynen.
Kız Allah razı olsun senden gel. Gene hayatımızı kurtardın canım benim.
Aferin kızım.
Allah razı olsun Yusuf Bey oğlum.
Hadi ben geçireyim sizi.
Efendim Berin.
Yusuf, hemen görüşmemiz lazım. Hemen.
Sebep?
Çok kötü. Telefonda olmaz. Hemen gelmen lazım.
Ne o, bu saatte mi başlıyorsun artık?
Karışma bana. Rica edeceğim karışma Yusuf. Zaten Kadir geldiğinden beri allak bullak oldum. Duru'yu arıyorum, ulaşamıyorum. Her şey üstüme üstüme geliyor.
Ee, beni niye çağırdın? Kadir geldi diye mi? Bu mu telefonda konuşamadığım mevzu, anlamadım.
Evet. Geldi, esti, gürledi, gitti. İşte videoyu ben yayınlamışım. Dinlemedi bile.
Akıllı adam tabii. Çözdü. Çünkü sen yaptın.
Ne işim olur benim videoyla? Kadir aramızdaki her şeyi biliyor.
Neyi biliyor? Nereden biliyor?
Biliyor.
Bak bu da bir oyunsa.
Ne oyunu? Başar çıktıktan sonra onunla konuşmuş. Hapisten sen çıkardın diyor. Aranızda bir şey var, siz sevgilisiniz diyor. Yarın öbür gün Haluk meselesini de çözer. Mirasın tamamen Duru'ya kaldığını filan.
Allah kahretsin.
Bak ben bunu tek başıma halledemem, tamam mı? Ben ben bunu tek başıma göğüsleyemem, haberin olsun.
Bir şey demedin değil mi? Yani inkar etseydin, yok öyle bir şey deseydin, eskiden olan bir şeyi söylemedin değil mi?
Eskiden olan mı? Nasıl eskiden?
Evet, yani bizim aramızda artık bir şey yok ki. Yapma lütfen, benim bunu ilk defa duyuyormuş gibi davranma. İnşallah kalkıp Hazal'a bir şey demez.
Hazal'a. Ha yani savcı polis öğrenmesin falan değil, Hazal öğrenmesin. Senin derdin bu yani. Hani sen bana aşıktın? Hani aşkımız gerçekti, tek gerçeğimiz bu diyordun. Ne oldu?
Şimdi sırası değil Berin.
Şimdi tam sırası. Yusuf tam sırası. Evet, o videoyu da ben yayınladım. Oldu mu? Ama bir sor neden yayınladım? Neden düğün günü patlattım ben bu videoyu?
İnkar da etmiyorsun yani artık. Bravo. Bravo Berin, bravo. Bütün planlarımın içine etti. Ya hiç düşünmüyorsun değil mi o kız ne hale geldi? Bütün gece korkudan tir tir titredi. Zehra uyanacak mı belli değil. Uyanırsa ne yapacak belli değil.
Sen kapıldın bu kıza. İnanılmaz.
Benim kimseye kapıldığım falan yok. Oyunlarından sıkıldım sadece.
Sevgilim. Sevgilim. Görmüyor musun? Biz ayrılamayız. Biz birbirimize aşığız. Biz ateşiz biz. Biz yanarız, yakarız biz. Biz birbirimizden kopamayız. Anlamıyor musun?
O ateş belki de hırslarının ateşidir Berin. Yani benim sende gördüğüm de odur. Biz birbirimizi bu kör hırslarla boğduk belki de.
Kandırma kendini. Sen bu hırslardan kopamazsın. Benden vazgeçemezsin.
Haklısın.
Gözüm kör olmuştu bu hırslardan. Senden başka bir şey düşünemiyordum. Ama yavaş yavaş açılıyor gözlerim.
Yusuf,
Ben de ne zamandır bir skandal olmuyor diye meraklanmaya başlamıştım artık. Evet, dinliyorum Hazal'cığım.
Zehra Hanım iyileşmiş. Ben de diyorum ki acaba ordusuyla kapıya dayanmadan ben bir annemlerin yanına mı gitsem?
Saçmalama. Nereye dayanıyor?
Ne bileyim, yapmaz mı?
Yapmaz. Yaparsa da alır cevabını. Korumanım ya ben senin.
Ya ben korumamsın demedim ya. Yani beni korursun anlamında dedim.
Evet Hazal, her seferinde belirtmene gerek yok. Bunun için evlendim benimle. Seni koruyayım diye. Yani ben hallederim.
Haklısın. Halledersin. Tamam o zaman ben gideyim işime gücüme falan bakayım. Bir işlerimle ilgileneyim. O zaman ben çıkıyorum.
Tamam. Kapıda araç bekliyor. Bundan sonra her yere onunla gideceksin.
Teşekkür ederim.